Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear oynayacağız. Haydi o zaman başlayalım. Evet, hemencik şöyle. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan kayıt A'ya girelim. Hemen yükleyelim şöyle. Evet arkadaşlar, bugün bayağı güzel şeyler yapacağız. Kaplumbağa köyündeki oyunu bitireceğiz. Evet, hemen gidelim şöyle Kaplumbağa köyüne. Hemen şöyle vur vur vur. Hemen şöyle. Hemencik şöyle gidelim. Neredeymiş Kaplumbağa köyü? Orada. Hemen şöyle gidelim gidelim. Hemen gidiyoruz ve gidiyoruz. Kaplumbağa köyündeki bazı şeyleri şıplaklayacağız, şılaklayacağız. Altınları bayağı bir toplamamız gerek çünkü çark çevireceğiz. Bu videoda çarkı da çevirmek istiyorum. Hemen şöyle gidelim. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Gidelim şöyle. Bu arada bunu bilgisayarımdan oynuyorum. Nokta tabletimden oyn- oynamak daha kolay olurdu. Ama sizin için YouTube, yani sizin için bilgisayardan oynamak zorundayım. Çünkü bilgisayarda oynamazsam YouTube çekilemiyor, biliyorsunuz siz de. Ya bak şimdi şurada bir tane şaplayacak şey varmış. Gel lan sen buraya. Şaplak. Çok güzel bir şaplaktı bu. Hemencik. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Şöyle. Hayır, nehre düşme. Nehre düşme. Nehre düşme. Neyse, hemencik şöyle kurtaralım. Şundan. Hemen şöyle çık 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 çık. Çok güzel bir yer şimdi şöyle vur. Şılap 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 şılap. Oy canımız gitti. Şılap ya. Çeksene. Çek. Ya abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yüz. Oyunu oyunu bozuyorduk. Yani. Lan nerede? Vur, vur, vur.
Bravo. Tamamdır. Şimdi hemen şuradan dikenli yola gidelim. Çok güzel bir şekilde atlattık buraya. Allah. Öldük. Yeniden de. Hemen şöyle çok güzel bir şekilde başlayalım. Hadi şöyle gidelim, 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 gidelim. Allah! Abi ya işte bunu hiç sevmiyorum. Çok güzel bir şekilde atladık. Orada birisi var. Bir şey var orada. Allah vur, vur. Vursana. Tamam. Kapat şunu. Öyle gidelim, gidelim, gidelim. Şuradaki parkuru yapalım şöyle. Hemencik. Şöyle. Ya abi. Bunu hiç sevmiyorum işte. Allah! Kaplumbağa gelmiş. Kaç, kaç, kaç. Ya abi yeter ya. Uy. Evet, çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Hemen şuradan tırmanalım, tırmanalım. Çık, çık, çık. Evet, şunu da şuradan şöyle gidelim. Hemencik şuradan da şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Abi bunlara sinir oluyorum ya. Hemen şuradan gidelim. Ve hadi, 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 hadi. Hemencik şuradan. Ya. Hadi, çok güzel. Abi bu ne?
Ya neyse bir şu eve girelim. Ne varmış? Allahu Ekber, şey varmış, şey varmış. Tamam. Hemen şuradan gidelim. Çıkalım. Ve hadi hemencik şuradan da gidelim. Evet yani çok sıkıntı ama hemencik şuradan da şöyle gidelim. Atlayalım. Allah. Ya bak ben bunları sevmiyorum işte. Zıpla. Abi zıpla. Ya abi vuruyoruz. Ya abi. Ya bu ne? Ya vur. Hemencik şuradan gidelim. Arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim be. Hayır. Hemencik şuradan gidelim. Ve arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Çok güzel, şuradan da gidelim. Şuradan da gidelim. Ya abi. İki kere basıyorum ama olmuyor. Neyse hemencik şurada bir şey gördüm. Ona gidelim. Ya bir şu bak. Evet arkadaşlar hemen şuradan gidelim ya. Aa ben bunu nasıl tamamlayacağım ya? Neyse sonraki videoda tamamlarız. Ve hemen şuraya aykırıyla Ve arkadaşlar Ayı köyüne geri gidiyoruz. Bakalım bir. Ne yapacağız? Kaplumbağa köyüne gitmeyelim. Futbol oynayalım ne dersiniz? Arkadaşlar futbol oynayalım. Hemen şöyle. Ne? Abi yapma! Tırmanacak. Bu arada bu oyunu sadece bilgisayarda değil, tabletinize de telefonunuza da yükleyebilirsiniz. Yani, yani çok sıkıntı bir oyun değil bu. Ya abi ben kum köyüne gitmek istiyorum da. Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Bir hemen şöyle pazardan bir şeyler var mı mağazada bir bakayım. Hemen şöyle gidelim. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Ben en son buradan bunları satın almıştım. Şöyle. Bir de buradan da şunu satın almıştık. Neredeydi o? Bunu almıştık satın. Buradan da umarım bazı şeyleri satın alabilirim. Mağazadan şunu alabiliyor muyuz ya? Hemencik şuradan şunu alamıyor muyuz? Benim bu arada kaç altınım var? altmış iki. Yok abi. Durun bir saniye, şu kaç şey. Oha! Abi peki ya bir tane gözlük vardı burada. O kaldırılmış herhalde. Şimdi elliye alabiliyoruz. O zaman hadi ben böyle bir tane şey alıyorum. Ne çıkıyor? Ya abi bu ne? Bir saniye, onu şöyle yapsak ne olur? Saçı aldık mı şu anda? Hemen şuradan bir çekelim. Ben de kral tacı açıkmış. Hemen şuradan bunu da satın alalım. Bu. Yok ya, bunu seçmeyeceğim.
Dolama. Başka saçımız var mı bizim? Başka şeyimiz var mı? Şuna bakayım. Başka şeyimiz var mı? Yok. Şuna bakayım. Şuna şuna. Yokmuş. Bundan başka bir şey var mı? Hemen yok. Tamam, şimdi şey gidelim o zaman kutupa. Kutuplarda bir şey var mı? Abi bir şey diyeceğim de. Şurada bir şey var mı diye bakacağım. Hemen şurada. Hemen şuradan şöyle bakayım bir. Bir şey yokmuş. Şurada bir salıncak var, sallanabiliyor mu? Abi, kafama. Oha, gizli bir çek var. Gizli geçit var. Hemen oraya gitmeliyim. Bakayım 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 bakayım. B tuşuna basılı tutun. Uy. Abi. B tuşuna basılı tutunca neler oluyormuş ya. Bak bunu bilmiyordum. Backrooms'a gidelim ya. Abi Backrooms'a gideyim mi? Backrooms'a gideceğim, dur. Eğer başarabilirsem hep arkadaşımla. Çünkü Backrooms'a gidiyorduk. Ya abi. Abi Backrooms'a gidebilecek miyim bilmiyorum da. Ayı köyünde zaten hiçbir şey yapılamıyor. O bu ne? Dikenli şey var. B tuşuna basılı tutarak şey yapıyorduk. Havada. B tuşuna.
B tuşuna bastıktan sonra bastı. Abi. Nereye gidiyorum ben şu anda? Hı. Şimdi dönüyoruz. Yukarı, evet, şimdi şuradan gidiyoruz. Hemen şuradaki ayıcığı yumruklayalım. Çat pat çat pat. Çat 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 çat. Şunu kapatalım. Ve arkadaşlar hemen şuradan bir şey yapacağım. Umarım olur. Uy! Gördünüz mü? B tuşuna bastıktan sonra A tuşuna basın. B tuşuna basılı tut. B tuşunda uy! Çok güzel bir şekilde geçtik burayı da. Hemencik şuradan gidelim. Gidiyorum. Benim adım B tuşu. Hemen şöyle. Sonra A, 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 A. İyi, dur. Hemen şuradan gidelim, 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 gidelim. Dorares, genç, ba, what is birim bamba, bim bamba, bim bamba. Şurada ne var? B. B'ye basalım. Ne? Uy, yüz, yüz on iki altınım oldu bir anda. Abi ben, ben bu arada satın aldım bu arada onu. Hemen şurada altınları satın alayım dedim. Aldım da. Backrooms'a giden yol buydu galiba. Hatırlıyorsam. Bu. Arkadaşlar ben bu arada bilgisayardan oynadığım için yani çok bir şey yapamıyorum. Hayır abi.
Arkadaşlar, evet. Hemen şuradan çıkalım bir. Çıkalım çıkalım. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Şu anda bir şey yapmaya çalışıyorum. Hemen. Kaplumbağa köyü. Kaplumbağa köyü. Evet arkadaşlar. Biz Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde Kaplumbağa köyüne gideceğiz. Oradaki bütün altınları toplayıp e, çarka çevirmeye çalışacağız. Umarım yapabiliriz vallahi. Bir şey deneyeceğim de videoyu bitirmeden önce şuna. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da hepinize bay bay. Ve evet, bence güzel bir video oldu. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.